2024 yılının Ocak ayında oluşturulacak denetim komisyonunun üye sayısının belirlenmesidir.
Ocak ayında oluşacak denetim komisyonu üye sayısının 5 olarak belirlenmesi hususunda gerekli kararın alınmasını arz ve teklif ederim. Atsız Afşin Yılmaz, Belediye Başkanı.
2024 yılı Ocak ayında oluşturulacak denetim komisyonunun üye sayısının 5 olarak belirlenmesi hususunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Belediyemizin 2024 mali yılı vergi, harç ve ücret tarifesinin belirlenmesidir. Konunun Plan ve Bütçe Komisyonu ile İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Meclis toplantımızın ikinci birleşimi 7 Aralık 2023 Perşembe günü saat 14'te gerçekleştirilecektir. Bunu da bilgilerinize sunuyorum. İmar planları bölünerek etap etap yapılıyor. Her etapta uzun bir süreç burada yapılıyor. Büyükşehir'e gidiyor, tekrar gidiyor, tekrar geliyor, itirazlar oluyor vesaire. Aslında planlarımızın gecikmesinin ana sebebi Büyükşehir Belediyesi tarafından 5000'lik planların değiştirilmesidir. O 5000'lik planlara göre biz binlikleri yapıyoruz. Süreçte değişik şeyler olabilir. Komisyonlarda tüm gruplarımızdan arkadaşlar var. Askıya almıyoruz hiçbir şeyi. Mümkün olduğunca hızlı yürütmeye çalışıyoruz. Arkadaşlarımız da fedakarca çalışıyorlar. En çok ben isterim etapların bir an önce bitmesini. Bunun için de süreç içerisinde elimizden geleni yapacağız inşallah. Kadına karşı şiddet, valiliğimiz bünyesinde bir dizi etkinlik gerçekleştirdik. Yürüyüş yapıldı. İlçelerimizden kadınlarımız, sivil toplum kuruluşlarımız ve bizler bu konuda bilinçlendirme çalışması yaptık. Ama kent hayatının getirdiği bir şey aslında. Kent hayatıyla bunun daha da arttığını görüyoruz. Sosyolojik tarafı var, psikolojik tarafı var. Bunun mümkün olduğunca azaltılması noktasında zaten hemfikiriz. Bununla ilgili çalışmalarımız da Kadın Dayanışma Merkezimizde psikologlarımız var. Avukat desteği de veriyoruz. Bakanlığımızın da değişik çalışmaları var. Kadınlarımıza da büyük görev düşüyor. Bir erkeği de neticede bir anne yetiştiriyor. Buna uygun şekilde yetiştirilmesi toplumumuzdaki bu yaranın daha da azalmasına katkıda bulunacaktır diye düşünüyorum. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Hepimiz birer engelli adayız. Bu konuda bilinçlenmenin de daha da arttığını görüyorum. Özel çocuklarımızla, engelli kardeşlerimizle değişik çalışmalarımız var, takımlarımız var. Bu konuda da bunu da vurgulamak istedim.
5 Aralık 1934 tarihinde dünyada Türk kadınına seçme ve seçilme hakkının verildiği gündür. Bu da çok önemli Cumhuriyetimiz açısından, toplumumuz açısından. Monarşiden Cumhuriyete geçtikten çok kısa süre sonra, 11 yıl sonra Gazi Mustafa Kemal Atatürk Türk kadınına bu hakkı vermiştir, verilmesini sağlamıştır. İsviçre gibi, başka birçok Avrupa ülkesi gibi, çok da gelişmiş demokrasi gibi görünen birçok ülkede kadına seçme ve seçilme hakkı çok daha sonra verilmiştir. Bu açıdan da önemlidir, kıymetlidir. İki hususun da birbiriyle bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Çünkü güzel bir gelecek hayal ediyoruz. Çocuklarımıza güzel bir gelecek hediye etmek istiyoruz. Bunun için de güçlü bir aile yapısı gerekir. Güçlü aile için güçlü kadın gerekir. Bu konuda da toplumumuzda olumlu gelişmeler olduğunu görüyorum. Acı şeyler yaşasak da kadınımız her geçen gün hem iş hayatında hem sosyal hayatta daha da güçleniyor. Kadınımız güçlendikçe ailemiz, toplumumuzca da daha çok güçlenecektir.